Dostlar, artık devlet ile millet barıştı. Devlet ile milletimiz aynı noktaya geldi. Artık bu milletin yaptığı okullara devletimiz sahip çıkıyor. Şu anda Milli Eğitim Bakanlığımız düz lise yaptığı gibi, Endüstri Meslek Lisesi yaptığı gibi İmam Hatip liseleri de yapıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Kardeşlerim, şimdi kardeşlerim, bu ülkenin kalkınması, büyümesi, gelişmesi için siyasi istikrar şart, ekonomik istikrar şart. Bunların devam etmesini istiyorsak 30 Mart'ta oylarımız AK Parti'ye. 11 senede gelmiş olan hizmetler ortada. Türkiye dünya sıralamasında 10 basamak birden çıkmış. Türkiye kalkınma hızında Çin'den sonra dünya ikincisi olmuş. Bunlar devam etsin diyorsak 30 Mart'ta oylarımız AK Parti'ye. Can dostlar, 11 senede, 11 senede Hatay'ımız havaalanıyla buluşmuş. 15 ilçemiz var. 13'ünün yolu duble olmuş. Kalan iki tanesinin yolu da duble olarak devam ediyor. Bu şehre doğalgaz gelmiş. 3 tane birden baraj yapılıyor. Dördüncüsünün ihalesi yapılıyor. Türkiye'nin 81 vilayetinin hiçbir tanesinde bir vilayete aynı anda 4 baraj yapılmaz, Hatay'a yapılıyor. İskenderun'a hastane yapıldı. Kırıkhan'ınki bitti. Hatay merkezdeki yıl sonuna bitiyor. Kumlu, Yayladağ inşaatı hızla devam ediyor. Gençler buradan Belen diyorlar. Merak etmeyin. Allah'ın izniyle Belen'e de yapacağız.
Sağ olun gençler. Teşekkür ediyorum. Değerli kardeşlerim, şimdi gençler iş istiyor. Öyle mi? Üzerinde bulunduğumuz mekan Amanos Dağları'nın zirvesi. Aşağıda İskenderun'da, Payas'ta, Dört Yolda, Erzin'de fabrika yapacak bir karış yer kalmadı dostlar. Şimdi bu gençlere iş verecek tesisleri nereye yapacağız? Aşağısı doldu. Buralar dağ. Karar verdik. Bu dağları alttan delip İskenderun bölgemizi Kırıkhan bölgemize tünellerle bağlıyoruz. Yüzlerce fabrikayı dağın doğusuna yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bu tesislerde binlerce gencimiz çalışacak. Belen'de de, İskenderun'da da, Payas'ta da, Dört Yolda da, Erzin'de de, Kırıkhan'dan Hasra'ya kadar olan seride de bir tane işsiz, açsız gencimiz kalmayacak Allah'ın izniyle. Hayırlı uğurlu olsun.
Ezilenlerin bir sesi gidiyor, suskun dünyanın bir sesi.
Değerli kardeşlerim, bugüne kadar bu şehre çok hizmetler yapıldı. Yenileri de gelecek. Belen'imizin spor salonu bitmek üzere. Yine Belen'imizin Endüstri Meslek Lisesi bitti. Bu sene öğrenci alacak inşallah. Belen'de 2 yıllık yüksekokul açıldı. Ona şimdi bir hizmet binası yapacağız. Kirada bir yerde duruyor. Allah'ın izniyle ona bir hizmet binası yapacağız. Ayrıca köylerimizin eksiklerini tamamladık. Parke taşıdır, okuldur, farklı ihtiyaçlardır. Köylerimizde bunları karşıladık. En son Kömür Çukuru ile Çerçi Kayası arasını asfalt yaptık. Hayırlı olsun.
Sırdaş olan gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
Kardeşlerim, Soğuk Oluk'tan kimse var mı? Soğuk Oluk. Soğuk Oluk göletimiz bitti. Hayırlı uğurlu olsun.